Merhaba arkadaşlar, bugün size Bumba Dağın Arkasını Merak Ediyor adlı bir kitabımdan bahsedeceğim. Yazan Cem Akaş, resimleyen Reha Barış, Can Çocuk Kitap Evi'nden çıkmış. Bu kitap benim ara tatildeki kitabım. Öğretmenim vermişti. Kitabın kahramanı Bumba. Bumba bir zürafa. Bumba küçük, zarif, sevimli bir zürafa. Çok güzel gözleri, çok sıcak bir gülümsemesi var. Ayrıca meraklı, kararlı ve azimli bir zürafa. Bumba'nın en sevdiği arkadaşları aslan, fil, papağan ve timsahtır. Ayrıca kitapta birçok hayvanın da adı geçiyor. Zürafa, aslan, fil, timsah, papağan, maymun, balina, deniz aslanı, sırtlan, çekirge, kanguru, balık, deve kuşu, pelikan ve penguen. Kitabın isminden de anlaşılacağı üzere Bumba düzlüğün ötesindeki uzakta görünen dağların arkasında ne olduğunu merak ediyor. Bumba çünkü bir savanda yaşıyor. Hiç kimse sorusuna cevap veremeyince o da öğrenmek için yolculuğa çıkıyor. Macera burada başlıyor. Bumba dağın arkasında uçsuz bucaksız bir okyanus görüyor. Okyanusta gemiler ve daha önce hiç görmediği bembeyaz kuşlarla karşılaşıyor. Dağın aşağısında da büyük bir şehir ve bir liman görüyor. Bumba o gemilerden birine biniyor ve gemi direğinin tepesinde gözcü olarak gözcü olarak Avustralya'ya gidiyor. O sırada o sırada doğru yanlış bir sürü şey görüyor. Bir balina sürüsü, göç eden bir çekirge sürüsü ve bir kara parçası. Sonrasında yaşadıklarının detaylarını anlatmayayım. Heyecanı kaçmasın çünkü kitabın sonunda Türkiye ile ilgili bir sürpriz var. Kitap çok anlaşılır, içindeki çizimler çok güzel ve renkli. Kitap bize merak ettiklerimizin peşinden gitmemizi, azimli olmayı, pes etmemeyi ve kendimizi geliştirmek için elimizden gelen her şeyi yapmamızı öğretiyor. Kitap altı yaş ve üzeri için. Görüşmek üzere.